Merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 4. bölümünü çekeceğiz. 4. bölümde değil mi? 3. bölüm mü 4. bölüm mü? 3. 2. 4. Neyse arkadaşlar bakarız. 4. bölümü de olabilir, 3. bölüm de olabilir. Çok kafaya takmayın. Şimdi ne yapacağız? Bugün çok beklenen bir dağ vardı arkadaşlar. Dağa girmemi siz istediniz yani. Sıkıntı yok yani. Siz istediniz dağa girmemi. Şimdi ben de full zırh çektim. Evet, demir kaskı çektim. Şunu da al, bulunsun. Şimdi full zırhım arkadaşlar şu an. Şimdi gereksiz şeyleri atacağım. Kömürü atalım mı? 11 tane ışığımız var. 11 tane ışık yeter mi? Yetmez bence. Kömürün yani biraz kısmını alalım. 11 tanesini alalım kömürün. Şimdi şu atalım bunları ama yanımıza blok da almamız lazım. Zaten taşlar var, sıkıntı yok. Şimdi yemek de almamız yanımıza. Yemek de almamız lazım. Şundan şunu pişirelim hepsini. Bunu pişir. Sonra ne vardı? Bunu da pişir. 2 tane yemek olsun üstümüzde. Yani bunu burada yapacak bir şey yok mu? O zaman şunu şöyle yapalım. Mantık. Şimdi bir uyuyalım. Sabah olsun. Sonra devam edeceğiz. Hemen uyuyalım. Bu ev bulma konusuna gerek yok arkadaşlar. Zaten gelip gelip çıkıyoruz. Bir şey olmaz. Koruyoruz. Korunuruz yani. Aha. Hepsi bana geliyor. Of, bir de sizle uğraşacağım ya. Geber. Geber oğlum. Geber. Ah. Yanıyor. Yanıyor. Tamam. Şimdi ikisi de pişti. Evet, ikisi de pişti. Oh, mis gibi. Şunun yerine bunu koy. Bunun yerine şu tohumu koy ya. Tohumu at. Şimdi ilk önce bir biftek. Aa, biftek yeme. Biftek doyuruyor. Pişmiş koyun. Şimdi. Oh. Oğlum sen hala burada mıydın ya? Aa, patlama patlama ya. Gözü Enderman. Gözüne bakma. Enderman'ın gözüne bakarsa şimdi yarım saat. Hoppa. Şimdi dağın içine girdik. Bulunmaktayız. İnşallah güzel şeyler bizi bekleyecek. Şimdi hemen dağın içine gireceğiz. Giriyor. Oo, bakır, bakır. İlk madenimizi bulduk. Hayırlı uğurlu olsun ama bakır çok şey yapmayacağım bakırdan. Biraz daha yukarı çıkalım.
Koy bakayım. Orada hala şey var. Tamam. Şimdi dağın içine girdik. Ben dağın içine ev yapsam mı? Ama yok, gerek yok. Şimdi bayağı kalacağız ama ikili kalalım. Çünkü düşebiliriz. İlk buraya hatta ilk buraya. Kaçıncı bloktayız? 11. blokta elmas arayacağız. 15 bu değil. 15. blokta elmas arayacağız. Hadi bakalım. 11. yalnız. F3 müydü? Ha, F3. Kaçıncı bloktayız? Bakalım. Ya kaçıncı blokta olduğumuzu nereden bakılıyor onu unuttum ya. Bakalım. Ha, blok 58. bloktaymışız daha. Tamam. 11. bloğa inelim. Elmas bulursak videonda da elmas bulduk olacak. Beklenen dağa indik yazacaktım ama. Aha, aha vallahi billahi toprak. Toprak değilmiş. Toprak olsaydı şey olurdu ya. Elmas. Ana. Lan kazma bitiyor. Ya ben niye hazırlıksız geldim buraya ya? Kaçıncı? 40. bloktayız. 40. <gasps> Ananı. Vallahi billahi düştüm. Vallahi billahi bir madene düştüm. Hadi. <gasps> Oo, bir dakika. Lan nereye geldik? Çık çık çık. Şu kaz şurayı. Aha örümcek. Zehirli örümcek lan bu. Aha zehirli. Lan bir yürü git. Kafasız. Ana orada iskelet var. Ananı lan geliyor. Lan oğlum sen hayırdır? Ananı. Aa öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Oğlum bu gitmiyor da peşimden. Aha lan. Lan bir git. Lan zehirden öleceğim. Lan zehirden öleceğim. Ya. Nasıl zehirden öldüm? Ya. Arkadaşlar oraya ben bir daha atlayacağım. Oraya bir daha gireceğim. Ama bir kazma olması için şu idare eder herhalde. Şu taş kazma idare eder. Tamam, taş kazma idare eder. Eşyalarımı alıp hepsini geberteceğim. Orada da %1 milyon elmas buluruz. Lan ben niye hala koordinatları açtım ya? Kapat şu koordinatları. Koordinatlar yüzünden olmuş olabilir. Neyse. İnşallah elmas buluruz. Allah lan öleceğim. <laughs> Ya abi. Çok saçma oldu. Çok saçma. Toprak var mı?
Tamam. Şu olur. Şimdi bir arkadaşımdan öğrendiğim bir taktiği yapacağım. İnşallah yapabilirim. Hadi bismillah. İlk defa ölüşümüzü gerçekleştirdik tabi. Hadi bismillah. Oh. Oh, lan blok koy. <laughs> Ya blok koymayı unuttum. O zaman şöyle inerim. O zaman ben de böyle inerim. Bir sürü blok yok mu? Uf. Şimdi 1000 tane toprak alacağız. Bu böyle olmaz. Ben oraya gireceğim. Orada neler varsa bakacağım. Ben oraya gireceğim. Ben oraya bu videoda gireceğim. Hadi bismillah. Ben oraya bu videoda gireceğim. Hadi bismillah. Bu ne? Hoppa. Koyulmuyor o kadar. Aha. Koy koy blok koy. Ya blok koyulmuyor abi. Ben oraya nasıl ineceğim? Demir var mı? Demir. Demir. Kova yaparım. Su koyarım. Ama ya öf ya, demir de yok ya. Neyse bu çöp oldu. Bir bakarız oraya. Bari şuradan biraz toprak kazayım da. İki tane daha demir bulsam aslında. O şey arkadaşımdan öğrendiğim taktiği uygulamayacağım. Hadi bismillah. Tam şuraya koy. Dur dur, blok koy. Vallahi koydum. Vallahi koydum. Vallahi blok koydum. Son anda. Hadi lan. Hadi. Aa vallahi indim.
Al al al. Aha. Öf ya, sıkıştım burada ya bir de. Ha tamam, taş kazma var. Ananı patlıyor. Sen bir patlasana kardeş. Patla patla patla. Ha. Al al kılıç al, kılıç kılıç kılıç. Rayları al rayları. Ananı bir. Vallahi biri. Ne, kim lan o? Oğlum bak seni gebertirim. Vallahi gebertirim. Hadi lan bir öl lan, öl öl. Öl hadi öl. Heh, öldü. Yarım kalp. Vallahi yarım kalp. Yok yok, orada canavarlar vardır. Chest falan olması lazım değil mi oğlum? Chest falan. Chest olması lazım burada aslında. Ama gelin yarasalar. Aha, burada bir sürü yol var. Ananı iskelet. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel küçük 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 küçük. Öl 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 lan öl. Ananı biri geldi. Ya iskelet artık yeter. Artık git. Öl artık öl. Öl, geberdim. Vallahi geberdim. Öl lan. Lan ölsene, ölmüyor. Vallahi delireceğim. Ben oradan eşyalarımı alıp çıkacağım lan. Eşyalarımı alıp çıkacağım. Bir git oğlum. Ben oradan eşyalarımı alıp çıkacağım. Orada bir chest olması lazım. Chest olması lazım orada.
Yürü git. Orada elmas bulma ihtimallerine de bakarım ben. Ananı dur dur dur. Heh, tamam. Dur. Şimdi gideceğim. Alacağım. Ya bu sefer kazma da yok. Of. Kırıl lan. Abi elimle taş kırıyorum. Eşyalarımı alayım. Nereden gittiydim lan ben? Aha orası değil, orası değil. Orada örümcek var. Dur dur. Belki elmas buluruz şurada. İhtimal. Aslında bir tane chest olması lazım bir yerlerde. Ama chest yok işte. Aha buradaydı. Nereden gittiydim lan ben? Şurada. Aha vallahi burada. Lan hadi görüşürüz. Ben biraz daha bir şey arayacağım. Lan botum nerede? Boş ver botumu. Metik yok mu? Ha. Oha vallahi chest. Uy elma, ay şey. Meyve falan. Oho çok iyi çok iyi. İsim etiketi falan. Tamam bir tane daha chest olması lazım. Ya bu mu çıktı bu chest'te? Kırılma. Neyse. Neyse arkadaşlar şurada bırakalım. Şurayı ışıklandıralım da burada moblar da olmasın. Tüm ışığımı harcamayayım da. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.